Bir daha bir daha bir daha. Aha şimdi geldim. Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Dur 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 dur. Aldım aldım aldım. Hadi bastır bastır. Aa, bastır, hayır hayır hayır. Öldürün onu, öldürün.
Bugün canlı yayında yeni ajanı oynayacağız ve yayında V P çekilişi vesaire yapmayı düşünüyorum. O yüzden sen de hemen yorumlardan tıkla gel yayına. Yaklaşık sekiz gündür Valorant'a girmedim. Mentalimi resetledim. Kendime geldim. Bakalım sekiz gün aradan sonra ısınmadan T R'de rekabetçi girmek bana neye mal olacak? Kimler gelecek? Gecenin ikisinde bakalım neler olacak.
Yaptım Barbie'lerle sirtaki, yüz gün boyunca top bir.
Çok kahredici bir haber gördüm şu an. Ejderhalar hiçbir zaman var olmamış.
Hala sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok.
Oh yeah yeah oh.
B C T oynuyorlar, dikkat edin.
B C.
altmış sekiz.
Uçtum bayıldın oğlum, gel. Bir haftadır yokum ama gene de varım.
Kanka.
A F K diye. Ya yine mi A F K?
Değil değil, geldi.
Jet niye vuruyorsun oğlum A F K adamı?
Değilmiş oğlum A F K.
Aa ciddiymiş.
Nasıl olur ya?
Takım susmayacak galiba.
Ana koyarım bak.
Aa bu smoke insan olmadığını kanıtladı.
Senin de ananın hayvan olduğunu kanıtladı.
Oo.
Ananı dölledim, beyaza boyadım anayı.
Ananızı s**eyim sabah sabah ya.
Lan gene ekoyu verdik, Allah kahretmesin. Bir haftadır değişmeyen tek şey ya, eko vermek.
Benim son ananı sikeyim lan senin.
Ya ananızı sikeyim bir dur ya.
Bir senin de ananı sikeyim.
Vay senin anayın amına koyayım bir dur ya.
Aha. Ah lan.
Beyler ne konuşuyorsunuz siz? Ananızı mı sikeyim?
Senin de ananı sikeyim.
Tamam çözdüm ben. Cidden sıkıntı yok. Zor botlar gelmiş takıma. Müteyi attım hızlıca. Kazanalım.
Ya bu da chatten ya havalı oldun değil mi şimdi amına?
Beyler hiç sövüşmemiş gibi başlayın bence maça. Ne dediniz?
Sevişmemiş, sövüşmemiş.
Sövüşmemiş gibi. Allah! Bir tane double var. Oğlum ona da yüz kırk beş vurmuşum. Helal.
Hop H S atacağım. Yarram body vurmayacağım.
Birim kardeşim drop var mı?
Oğlum ben ne armor alacağım amına koyayım bakmadan.
Aptal oç.
Aptal oç mu? Senin ananı s**tim ki.
Şaka şaka şaka.
Hepinizin anasını s**mek istiyorum ya, normal mi acaba?
Önce adam vur o çocuğa.
Kandırdım nazlı ya.
Excite. Tamam.
Evet, round gittiğini söyledim ama.
Kepçe kulak Sky.
Aşko bu roundu vermememiz lazım da.
Yapacak bir şey yok.
Var yapacak bir şey.
Tamam tamam sıkıntı.
Kırk jet heal almazsa.
Allah'ım.
Ben neyin ortasına düştüm? Ne oluyor oğlum? Ne biçim
Meyve bıçağı atıyor ya.
C var mı diyorum? Yok diyorlar.
Anandan var. Ha. B'ye gelme, adam ölecek zaten. B'ye gelme.
Birim ananı s**ti lan adam.
Abi siz ne kadar baydınız ya? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ananı s**iyor. Sen ne yapıyorsun? ikiye beş.
Ya hayır ya. Pezevenk çifte gelmeyin.
A giriyor A.
Ananın amına gidiyor.
<laughs> Oha oğlum kafasındaydı vallahi cross ya. Evet kaldı gene sona jet. Öldük. Allah kahretsin. Püh.
Oğlum. Vay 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 kardeşim zıplaya zıplaya headshot falan atıyor oğlum, mükemmel. Ya Allah'ım yarabbim. Bakalım ne zaman konuşacaklar. Oldu skor ikiye on.
Ölme Sky, bir canım var, sakın ölme.
Let's go lan beyler. Hadi aldık hadi. <laughs> Oğlum o değil de ben niye Sky aldım ki? Allah kahretmesin, beni vurdu bir de. Lan önden ben giriyorum, girseniz oğlum.
J-Link birisi, klasiği var.
üç on bir olunca infolar başladı. Oğlum bunları baştan yapmanız lazımdı. Alın oğlum. Helal lan sana ılık klasikli herif.
Kitabınızı koyayım ben. Aptal ezik çocukları. Adam window window, double door window. Bilmiyorum. O B'miş adam ezik çocukları.
Helal. Şu an duymazdan geliyorum onu şu an. Ban yememek için onu duymazdan geliyorum. Kanka lütfen dilenmeyin, lose alacağınız please dedi. Ölmeyin kardeşim, ölme. Aha arka. Arka short. Yerde heaven'la.
Oğlum map'e bakıyorum.
Info veriyoruz, kurt atıyoruz, flash atıyoruz, giriyoruz, site'da adam vuruyoruz. Daha ne yapalım? Aferin lan size. Bekle kardeşim, bekle. Bekle. Yanma yanma, bekle. Ben bir arkaya baktım o zaman beyler. Arka öldü. Ah lan. Lan ulti atmasak iyiydi be dostum. Neyse kazandık en azından roundu. Yalnız şu oyunu oynayacağıma Assetto Corsa'da Varex'le Honda sürsem daha çok zevk alırdım, yemin ederim. Bekle oğlum, yanma, trap var, trap var. Main'e açılmış olabilir adam.
iki double.
Hayır! Pay kalıp kaçacaktım, adam yakınmış, info da vermiyor çocuk. Aldı gene sola bu. Hadi oğlum aldın lan eli. Aha. Aha. Oo, fena pompaladı.
Double niye giriyorsunuz? Sky sen bu salakları niye takip ediyorsun ki? Doğu mu bunlar?
İyi öyle trade'e çıkayım dedim. Spike düştü zaten. Spike almaya gittim de. Trap var.
Heaven'a cross koy. Heaven biri.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ee.
Ya double pick çık ya. Korkma lan.
Var ölme.
Bir revive alacak. Piteyim piteyim piteyim.
Revive alacak, revive C T'de.
Atsana moline. Orospu çocuğu neyi bekliyorsun hala?
Ne alacak kanka hadi la.
Beyinsiz.
Hadi lan! Lan nasıl vuruyor?
Oğlum Brimstone sen var ya bak kanka yemin ederim insan değilsin ya. Bak yemin ediyorum sana ya. Ben hayatımda bu kadar kötü aim görmedim. Bu çocuğu.
Uy.
Bura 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 beyler bura beyler.
Aa, şaka mı oğlum bunlar?
Smoke at smoke at.
Geliyorlar geliyorlar. Karşılıklı oğlum. Pompa.
Hareket geliyor kanka.
Hayır.
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Pencere var ya, pencereden ileriye doğru flash atar mısın Gekko? Kanka bak gerçekten şuraya atlıyorum sana. Adam stunlı bir tane.
Ya bu ne bekliyor kayı arkayı?
Yalvarırım Gekko beni dinle bak, kurban olayım. Sana camdan flash atlıyorum. Mide gidiyorsun kanka ya.
Bizi bitirdim ben.
Yani atsana o flash'ı, ele alacağız. Adamlar arkada bekliyor, flash yemiyor.
Kanka oyun oynuyorum yani.
<laughs> Kral sussana, uyumaya çalışıyorum.
Kanka tilt ediyorsunuz. Bir şey diyorum atmam de bari amına koyayım ya. Ben boşa mı pushluyorum?
Ya tamam olay bitmiş, uzatmanın manası yok, adam atmadı işte ama.
Bana bir yardım etsene.
Bana bir yardım. Allah kahretmesin. Sana yardım edeyim dedim, beni vurdular ama. Lan ne oldu?
Kanka oraya artık pushlamasanız mı ya?
Ne yapıyorsunuz?
Yok kanka bu maçı kazanmayacak bu Gekko. Ben söyleyeyim. O flash atmadı ya. Lose alacaksın sen. Hadi kapat çeneni.
Ne mal bebeksin lan sen.
Sen ne o çocuğu insansın lan. Senden bir tane bir şey istedik. O roundu sen yapmadın ya. Sen seni sana bu maç yok.
Rezalet bir yerdeyim ya şu an.
Cypher sen çok kötüsün ha.
Adam C T'ye gelmiş adam.
Senden çok daha iyiyim kardeşim.
Ben ne yapacağım kanka.
Kanka niye demiyorsun lan adam?
Kanka. Kodumun oğlu markete bir tane şey trap bırakacaksın ya. Her el koşuyor, git kapıyı kapa.
Markette oynayacaksın o zaman. Evladım markette oynayacaksın.
Oynamayacağım, sen kölemsin.
Tamam mı? O zaman kesecek.
Benim istediğim her şeyi yapacaksın.
Ananı götünden sikerim seni yoksa. Sesini keseceksin, oyun oynayacaksın.
Her...
Köpek duydun mu?
Seni muteledim kanks, yat aşağı yat yat.
Orospu'nun çocuğu. Ananı sikerim.
Muteledim yat.
Yoru kanka senin elini kolunu
Oğlum sıkıntın mı var senin? Adam kaydı.
Ha?
s**iymişsin, görmedim, pardon pardon pardon.
Kim lan?
Allah'ım yarabbim.
O P olduğunu görmedim. Özür dilerim.
Kanka tilt ettiler beni ya.
Ya kes o çocuğu kes. Konuşmayacaksın.
Adam var ya ne seviyordur her ona vurduğumda var ya.
Abi yok, sen sürekli onu kullanıyorsun.
Reis bir de sen olduğun için ben de oynama kararı aldım. Yoksa maçı satacaktım da.
Onu diyecektim. Şimdi sen niye onu kullanıyorsun sürekli amına?
Tabii tabii tabii.
Klon atsana alsın.
Beklesene.
Ah lan mermim bitti.
Abi var ya sendeki frenzy bu hesapta da var, çok güzel.
Allah kahretmesin vuruyordu. Yedi canım kaldı. Ne yapıyorsun lan?
Aa önümden geç gidiyor lan adam.
Oo! Helal lan.
Döndüm.
Yarak gibi kaldım.
Aldım arkana. Öldü. Let's go.
Abi bu Elon çok değişik ya. Yanlış anlamadım. Uzun süredir bu Elo'dasın ya.
Evet.
Benim gibi başta toksik atan her maç oyuncu geliyor değil mi?
Evet.
Benim bizim Elo'muz normalde bu değil abi. Yani biz öyle eğlenmeye giriyoruz.
Ne normalde?
Aynen Smurfs abi biz aynen.
<laughs> Ne normalde?
Yok istersen inan- abi inanmazsın ama şu an işte normal bir takımda oynuyoruz Valorant'ta.
Harbi mi?
Gece Prag bitti abi. Bizim Prag on ikide bitti. Eğlenmek için girdik öyle. Abi dün Karmine Corp'la bir Prag atmışız. Lavuklar çok iyi.
Karmine Corp. Bir de market. Let's go.
Bu I G L abi ama bu şey nasıl diyeyim sana, vuran I G L değil bu, her maç beş bırakıyor abi.
Toksik I G L ama bu.
Yok bu arada takımda öyle bir şeyim yok abi.
Aynen abi.
Ben Ranked'da nasıl?
Orospu evladı.
Ya, toksiklik kotamı abi ben Ranked'da atıyorum. Yani takımda sakin olmak için.
Onu fark ettik ya.
Çıktı çıktı çıktı.
Öyle alırsın ağzına. Ne o ne?
Ay elimi kolum. İki tane var.
Oğlum default'taymış adam.
Kimi tuttu?
Al onu.
Allah kahretsin.
Oğlum nerede ya? Allah'ım ya. Ne oluyor ya? Sokmadılar pezevenkler sayda. O o o. Aha. Oh lan. Lan oğlum. O ne oğlum? Belki dediğimi duyamadınız. Orada ne dedim? Helal lan.
Elinize sağlık abi.
Hadi iyi geceler abi, memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah ben de. Hadi görüşürüz, bay bay.
Gekko ananı.
Kim bilir hangi e-sporcusunuz da ama baba gene bak on dört kili var, beş enterisi var. Ben daha ne yapayım?
Tamam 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 tamam.